Biz bu damarları anjiyografiyle görüntülüyoruz. Daha sonra bir tel geçirip önce balon, daha sonra stent implante ediyoruz. Stent takıldıktan sonra damarın tamamen açıldığını görüyoruz. Kalp krizi, kalbin damarlarının herhangi birinin ani olarak tıkanması sonucu gelişen bir klinik tablodur. Ne demek istiyorum? Öncelikle şunu ifade etmek lazım. Kalbin üç tane ana damarı var. Bu ana damarlardan herhangi birinin veyahut yan dallardan birinin ani olarak tıkanması kalp kriziyle sonuçlanır. Bu kalp krizi olması için damarın ya aterom plağı dediğimiz plakla tamamen tıkanması veyahut spazmın uzun sürmesi sonucu da kalp krizi tablosu karşı, ile karşı karşıya kalabiliriz. Veya sizin de bahsettiğiniz gibi medyatik son zamanlarda özellikle gündemi meşgul eden rahmetli Sırrı Süreyya Önder'in hastalığında olduğu gibi bazen aort dediğimiz damarın yırtılması ve bu damarın yırtılmasına bağlı olarak kalbi besleyen damarların da bu yırtıktan etkilenmesi veya ağızlarının tıkanması ve beslenmenin bozulmasına bağlı olarak da kalp krizi tablosuyla karşı karşıya kalabiliyoruz.
Son zamanlarda sıklıkla medyada yansıyan bir durum aslında ve baktığımızda da kaygı, e, kaygının yoğun yaşanması stres oluşturuyor ve bu stres eğer ki kronikleşirse kalp damar sağlığına da zarar veriyor. E, ve bununla birlikte bizler bu stresi yönetebilmek için de bazen kötü alışkanlıklar edinebiliyoruz. Ne gibi? Örneğin aşırı yemek yemek, e, sigara kullanımı, alkolün fazlaca kullanılması yine e, bizi olumsuz etkileyen davranışlardan oluyor.
Şimdi öncelikle tabii ki kalp krizine yol açan risk faktörlerine değinmek gerekir. Bizim normalde kalp krizine yol açan majör dediğimiz e, faktörler vardır. Bunlar neler? Ailede kalp hastalığı öyküsünün olması, yani ailevi hastalık aynı zamanda bu kalp hastalığı. İkincisi yüksek tansiyonun olması. Üçüncüsü şeker hastalığı. Dördüncüsü yüksek kolesterol düzeyleri. Beşincisi sigara ki toplumda çok yaygın olarak tüketiliyor. Bunlar kalbin krizine yol açan, kalp krizine yol açan en büyük majör dediğimiz risk faktörleri. Eğer ki bir bireyde bu faktörlerden bir veya birkaçı varsa her an için risk altında demektir. O yüzden düzenli kontrollerin yapılması bu hasta gruplarında çok önem arz etmektedir.
Peki hocam kimler risk altında bu hastalıkta? Hangi yaş grubunda, kadında mı daha çok görülüyor, erkeklerde mi daha çok görülüyor?
Şöyle, kadınlarda menopoz öncesi kalp damar hastalığının ortaya çıkma olasılığı biraz daha düşüktür. Kadınlık hormonları kalp damar hastalığına karşı koruyucu bir fonksiyona sahiptirler. Ancak menopozdan sonra risk erkeklerle eşit düzeye gelir. Ancak menopoz öncesi dönemde erkeklerde kalp krizi riski kadınlara nazaran daha yüksek seviyede bulunmaktadır.
Peki hocam kalp krizinin belirtileri neler? Yani bir insanın ne, ne gibi belirtiler veriyor?
Şimdi kalp krizi çok farklı şekilde kendini gösterebilir. En bildiğimiz haliyle genelde göğüs bölgesinden başlayan, bazen sırta, Omuza, sol kola yayılım gösteren, beraberinde uyuşukluk olabilen veyahut bulantı, kusmanın eşlik ettiği bir klinik tabloyla karşı karşıya kalabiliriz. Hastalar soğuk terler, bir anksiyete durumu söz konusu olur, bir korku hali söz konusu olur. Böyle bir durumda kişinin bir an önce en yakın bir sağlık kuruluşuna başvurmasını mutlak surette öneriyoruz. Tabii ki kalp krizi illaki sadece kendini göğüs ağrısıyla belli edecek diye bir kural yok. Bazı hastalarda göğüs ağrısı yerine nefes darlığı olur. Veyahut nefes darlığı olmaz, hasta çarpıntıyla olarak karşımıza gelebilir. Veyahut çarpıntı olmaz, bu hasta gruplarında ani bayılma ile gelen kalp krizi vakaları da olabilmektedir. Dolayısıyla böyle bir durum olduğunda, bu şikayetlerden herhangi bir olduğunda bizim mutlak surette bir sağlık kuruluşuna başvurmamız çok önem arz etmektedir.
Şimdi bazen şu karıştırılabiliyor, anksiyete bozukluğu yani kaygı bozukluğu mu, kalp krizi mi? Çünkü neden? Aslında ikisinin de ortak bileşenleri var. Yani biz kaygı bozukluğu yaşayan veya panik atak yaşayan danışanlarda da şunu görüyoruz. Kalp çarpıntısı, sanki kalp krizi geçiriyormuş gibi kalpte sıkışma, terleme, tansiyon yüksekliği gibi faktörler gördüğümüz için nabzın yükselmesi. Bu aynı zamanda kalp krizi yaşayan kişilerde de gözlemlediğimiz bir şey. Burada en önemli olan şey bu belirtiler varsa ilk başta hekime gitmek. Hekimden e, kontrol altına girmek ve kontrol ettikten sonra da eğer kalple ilgili bir problem varsa tedavi olmak, eğer kalple ilgili bir problem yoksa da bir psikoloğa müracaat etmek en doğrusu olacaktır. Zaten genelde onlar da bu şekilde yönlendirmeler yapıyorlar. E, burada eğer ki bunlar anksiyete bozukluğundan dolayıysa zaten klinikte bunun tedavisi başlamış oluyor.
Peki kalp krizi ağrısı sadece göğüs ağrısı şeklinde mi kendini gösterir? Hayır. Bazen öyle olur, olur ki hastada göğüs ağrısı olmaz, sağ kol ağrısı olur. Bazen sol kol ağrısı olur. Bazen hastalarda çene ağrısı olur. Örneğin çenem ağrıyor veya dişim ağrıyor diye diş hekimine gitmek durumunda kalan kalp hastalarımız var. Oysa ki çene ağrısı da bazen kalp krizinin bir belirtisi olabilir. Veyahut hastalarımızın önemli bir kısmı aslında mide bölgesindeki ağrıdan şikayet ederler ve ya dahiliye hekimine ya da gastroenteroloji hekimine başvurmaktadırlar. Aslında bu hastaların da önemli bir kısmında altta yatan sebeplerden biri kalp damar hastalığı veyahut o an için kalp krizi olabiliyor. Dolayısıyla herhangi bir mide ile ilgili şikayeti yokken veyahut gastroenteroloji veya dahiliye hekimleri tarafından değerlendirilip herhangi bir patoloji saptanmayan bu hasta gruplarında mutlaka kardiyoloji hekiminin bir değerlendirilmesinin zorunlu olduğunu belirtmek istiyorum. Krizi tabii ki tüm dünyada aslında en çok ölüme yol açan hastalıkların başına gelir. Yani kısaca şöyle diyebiliriz. Dünyada salgın hastalıklar dışında en çok ölüme yol açan hastalıklar kalp damar hastalıklarıdır. Kardiyovasküler hastalıklar dediğimiz hastalıklar tüm dünyada yaygın. Avrupa'da da, Amerika'da da, ülkemizde de yaygın. Eğer ki bulunduğumuz şehri düşünecek olursak Urfa'da beslenme alışkanlığının kötü olması, özellikle kolesterolden zengin beslenmenin çok ön planda olması ve sigara tüketiminin çok aşırı olması kalp krizi riskini daha da yüksek olmasına yol açıyor. Ve yaş olarak da maalesef çok daha küçük yaşlarda, erken yaşlarda da kalp krizi artık görülebilmekte. Bunun en büyük sebeplerden biri beslenme alışkanlığı, sigara tüketiminin çok yüksek düzeylerde olması, stres, günlük yaşam kalitesinin bozuk olması, kaygılı bir yaşama dönüş söz konusu. Bunların hepsi üst üste biriktiğinde kriz kaçınılmaz hale gelebiliyor.
Peki hocam, kalp krizinin teşhisi nasıl yapılıyor? Bunun tedavisi nasıl oluyor?
Şöyle, kalp krizinin teşhisi tabii ki birey kendi kendine teşhisi koyamaz. Bahs- az önce bahsetmiş olduğum şikayetler olursa bir insanda özellikle göğüs ağrısı, ani başlayan göğüs ağrısı, nefes darlığı, çarpıntı, ani baygınlık hissi göğüs bölgesinde veya sol kolda veya çenede, bazen sırt bölgesinde ağrılar olan kişilerin mutlak surette en yakın bir sağlık kuruluşuna başvurması gerekiyor. Sağlık kuruluşunda yapılan değerlendirmede eğer ki kalp krizi şüphesi varsa bir an önce kalp krizine yönelik tedavinin de hemen acil olarak başlaması gerekiyor. Kalp krizindeki tedavideki bizim yaklaşımımız şu: bir an önce kriz halinin sona erdirilmesi. Çünkü kriz demek kalp dokusunun risk altında olması demektir. Kalp dokusunun dakika dakika hücrelerinin ölmesi demektir. Dolayısıyla bizim müdahalemiz ne kadar erken olursa o kadar hücreyi kurtarma şansımız söz konusu olur veyahut kalp dokusunu o kadar kurtarma şansımız olur. Bu da kişinin bundan sonraki yaşamında ki hayat performansını, hayat kalitesini çok önemli oranda etkileyecek demektir. Dolayısıyla kriz anında yapılması gereken en önemli şey krize yol açan durumu hem klinik olarak hem de yapacağımız girişimsel tedavilerle ortadan kaldırmaktır. Bunların başında da tabii ki kalp krizine yol açan damarı açmak gelmektedir.
Yapılan araştırmalar da aslında şunu destekliyor. E, yaygın anksiyete bozukluğu olan kişilerin olmayan kişilere göre altı kat daha risk grubu içinde olduklarını bize veriler sunuyor. Aynı şekilde depresyonda olan kişilerin de iki kat riski bulunduğu yine bilinen gerçeklerden bir tanesi. O yüzden aslında kalbimizi korurken bedenimizi, ruhumuzu da korumamız gerekiyor. Ruhsal sağlığımız da kalbimizi etki edebiliyor.
Şöyle, hasta karşımıza geldiğinde biz gerçekten kalp krizi olduğu tanısını koyduğumuzda yapmamız gereken şey şu: bir an önce krize yol açan durumu ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Yani ne demek istiyorum? Tıkalı olan damarı mutlaka bir an önce açmamız gerekiyor. Bunun için yapmamız gereken şey anjiyografik işlem. Anjiyografiyle hangi damarın tıkalı olduğu tespit edilir ve o damara bizim mevcut tüm dünyada uygulanan güncel tedavi olan anjiyo, balon, stent benzeri yöntemlerle bu damarı bir an önce kan akımının sağlanması, açıklığının sağlanmasını elde etmek lazım. Bu yapacağımız tedaviler hayati önem arz ediyor. Yapılan balon ve anjiyo işleminin ve stent işleminin insan hayatı üzerinde Özellikle sonraki yaşamındaki kalan ömrünü belirleme noktasında çok önemli bulunmaktadır. Dolayısıyla kriz ile gelen hastaya yapılacak olan şey bir an önce o kriz halini ortadan kaldıracak olan damar açma işlemidir. Bazen öyle olur ki hastada eğer ki kriz anında yapmamız gereken müdahale sadece balon ve stentle olmayacaksa, hasta ameliyat gerektiriyorsa o an için bile kriz anında bile ameliyat yapılabilmektedir. Veyahut siz e, röportajımızın başında bahsettiğiniz özellikle e, rahmetli Sırrı Süreyya Önder'de olduğu gibi eğer ki damar yırtılması olduysa, buna bağlı hem damar yırtılması aynı zamanda kalp krizi varsa hiç vakit geçirilmeden bir an önce ameliyata başlanması ve ameliyatın başarılı olması için gerekenin yapılması lazım. Çünkü bu durumlarda anjiyo stent değil, damar yırtılması eşlik ediyorsa aort damar yırtılması, bir an önce bu damarın değiştirilmesi ve kriz halinin bu şekilde sonlandırılması gerekmektedir. Şöyle, eğer ki bir hasta kalp krizi geçiriyorsa ambulans gelene kadar yapmamız gereken şey şu: eğer ki bireyin bilinci açık ise o durumda tabii ki ambulansı beklemek bizim için en doğru yaklaşım olmaktadır. Ama eğer ki bilinç kapalıysa, herhangi bir kalp atımı yoksa veyahut nefes almıyorsa bir an önce etrafta varsa deneyimli bir kalp masajı yapabilecek veya suni solunum yapabilecek birilerinin mutlaka hemen önce işleme başlaması gerekiyor. Neden bunu yapmamız lazım? Ne kadar erken müdahale edersek, ne kadar beynin oksijenlenmesini o kadar erken dönemde sağlarsak, yapacağımız müdahalelerle hastanın hayatını kurtarma yönünde çok önemli bir adım atmış oluruz. Eğer ki biz kalbi duran, nefes almayan bir kişiye anında müdahale edemezsek veya müdahalede gecikirsek, ondan sonra yapacağımız müdahalelerin de başarılı olma olasılığı çok düşer. Olsa bile sekel kalma olasılığı çok yüksek oranda demektir. Dolayısıyla bilinç eğer ki yerindeyse o hastayı sağlık ekibinin gelmesi için e, mutlaka sakinleştirmek gerekiyor ve sağlık ekibi geldikten sonra da ambulansta en yakın nereye başvurulacaksa veyahut en yakın kalp damarına yönelik işlem nerede yapılacaksa o hastaneye yönlendirmek lazım. Burada şu hataya da düşmemek lazım. Eğer ki gerçekten krizden eminsek o krize acil şartlarda müdahale edebilecek hastaneyi seçmek çok daha mantıklı bir yaklaşım olur. İşte şeker hastalığının olması, ailesel öykünün olması, tansiyonun olması, yine sigara tüketiminin olması, yaş yine çok önemli bir risk faktörü. Dolayısıyla bizim bu risk faktörlerinden hangilerini bertaraf edebileceğimizi düşünmemiz lazım. Örnek veriyorum, sigara önlenebilir bir risk faktörüdür. Ne demek istiyorum? Sigarayı bıraktığımızda kalp krizi riskini olabildiğince düşürürüz. Şeker hastalığı varsa şekerimizi eğer ki kontrol altında tutarsak, iyi diyet yaparsak, iyi yürüyüşümüzü yaparsak, ilaçlarımızı düzgün kullanırsak Şeker hastalığının kalp üzerindeki etkisini minimalize ederiz. En düşük seviyeye düşürürüz. Hasta hipertansiyon hastasıysa hipertansiyonu tamamen ortadan kaldırma gibi bir tedavimiz yok maalesef ama ne yapıyoruz? Tansiyonu çok iyi bir şekilde tedavi ederek, mevcut ilaç tedavisini düzgün yaparak, diyet yaparak, yürüyüş yaparak ve kilo varsa kilo, kilo vererek tansiyonu kontrol altına almayı sağlayabiliriz. Bu risk faktörlerinden önleyebileceğimizi tamamen ortadan kaldırmak veyahut önleyemeyeceğimizi de optimal düzeylerde tedavi ederek kriz riskini olabildiğince azaltabiliriz. Bunların başında da dediğim gibi mutlaka bir beslenme alışkanlığımızı düzenlememiz lazım. Yüksek kolesterollü gıdalardan uzak durmamız lazım. Sigara, alkol gibi e, ürünleri kesinlikle tüketmememiz lazım. Hiçbir tütün ürünü tüketmemek lazım. Bazen hastalarımız karşımıza geldiğimizde sorar, sigara içiyor musunuz? Hayır. Daha derin soru sorduğumuzda nargile veya başka türlü tütün mamulleri kullandığını görüyoruz. Aslında bunlar çok daha kötü etkili olan e, ürünler. Yani her türlü tütün ürünü kalp krizi açısından yüksek risk e, teşkil ettirir ve bireyin öncelikle bu tütün ürünlerinden tamamen uzak durması gerekmektedir, kriz riskini minimalize etmek için.
İlk başta tabii ki e, yaygın anksiyete bozukluğu ileri düzeydeyse ve kişinin işlevselliğini bozuyorsa kesinlikle bir destek alınmalı. E, ama işlevselliğini bozacak durumda değilse, biraz daha hafif geçiyorsa belki bunu e, o zihnindeki felaket senaryolarını yönet, yöneterek de e, geçirebilir veya onu rahatlatan etkinlikler de yapabilir. Yürüyüş gibi, doğada yürüyüş gibi, kendine rutin oluşturmak, belli hobiler edinmek, yani anda kalabilmeyi sağlarsa kişi zihni de gelecekle meşgul olmayacak bir yerde. E, fakat bunun durumu daha da ileri gidiyorsa ve kişinin günlük işlevselliğini bozuyorsa, e, güne adapte olamıyorsa burada psikolojik destek çok çok önemli dediğim gibi, yani bir yerde bu bizim fizyolojik e, sağlığımıza da etki eden bir şey. O yüzden bunun tedavi olması bizim hem e, beden sağlığımıza hem ruh sağlığımıza iyi gelecek olan bir şey.